on beş Ağustos iki bin otuz beş, Olympus Mons, Türk kolonisi. Elleri titreyen komutan Deniz Yılmaz, dünyaya son mesajını gönderiyordu. Biz artık size ait değiliz. Mars Cumhuriyeti bugünden itibaren bağımsızlığını ilan edecek. Ve eğer bizi engellemeye çalışırsanız, bu insanlığın ilk uzay savaşı olacak. Bu, tarih kitaplarında yazılı olmayan bir hikaye. Çünkü tarih kazananları yazar. Yıl iki bin otuz beş. Mars isyanının kazananları henüz belli değil. Bundan on sene önce, iki bin yirmi beş yılında Mars kolonizasyonu sadece bir rüyaydı. SpaceX, NASA, Çin Uzay Ajansı ve Türkiye Uzay Ajansı ortaklığıyla ilk kalıcı Mars kolonisi kuruldu. Olympus Mons yerleşimi. İlk yüz kolonici seçkinlerin seçkiniydi. Bilim insanları, mühendisler, doktorlar, tarımcılar. Ve aralarında yirmi üç Türk vardı. En genç kolonici, yirmi sekiz yaşında astrobiyolog Aylin Kaya. En deneyimli, elli iki yaşında eski Hava Kuvvetleri pilotu Komutan Deniz Yılmaz. İlk beş yıl neredeyse kusursuz geçti. Koloni büyüdü, tarımları başarılı oldu, çocuklar doğdu, Mars'ta doğan ilk insanlar. iki bin otuzda koloni nüfusu sekiz yüz elli kişiye ulaştı. Ama iki bin otuz iki senesine geldiğimizde her şey değişti. Çünkü dünyadakiler Mars'ın kaynaklarını istedi ve Mars kolonicileri artık hiçbir şekilde dünyanın emrinde olmak istemedi. Bu, Özgürlük Savaşı'nın hikayesi. Ama bu sefer savaş uzayda.
Tarihi Starship gemileri iki bin yirmi beş yılında Mars yüzeyine indi. İlk yüz kolonici yaklaşık dokuz ay süren yolculuktan sonra Olympus Mons eteklerindeki yeni evlerine vardı. Gemiden inen komutan Deniz Yılmaz indiğinde şu sözleri söylemişti: "Bugün insanlık iki gezegenli bir tür oluyor. Biz sadece Mars'a gelmedik. Biz geleceği inşa ediyoruz." İlk modüller kuruldu. Habitatlar, seralar, güneş panelleri, su ekstraksiyon tesisleri. Koloni, Mars'ın zorlu koşullarında hayatta kalmayı öğrendi. Sera modüllerinden sorumlu olan Aylin Kaya'nın görevi, Mars toprağında yiyecek yetiştirmekti. Başlangıçta bazı başarısız denemeler oldu. Mars toprağı zehirliydi. Perklorat seviyesi çok yüksekti. Ama Aylin ve ekibi çözümü buldu. Biyolojik filtrasyon, genetiği değiştirilmiş bakteriler ve yoğun emek. iki bin yirmi yedi senesinde ilk Mars patates hasadı yapıldı. O gün kolonide büyük bir kutlama yaptı. Artık dünyadan gelen yiyeceklere bağımlılıkları azalmıştı. Yavaş yavaş kendilerini dünyadan soyutlamaya çalışıyorlardı.
iki bin yirmi sekiz yılında bir ilk yaşandı. İlk Mars çocuğu doğdu. İsmi Arda Yılmaz. Deniz Yılmaz'ın oğlu. Arda, Mars'ta doğan ilk Türk çocuğuydu ve o, Mars'ı ev olarak bilecekti. O sıralarda dünyada şirketler Mars'ın potansiyelini fark etmişti. Mars'ta nadir elementler vardı. Helyum üç, platin, iridyum. Değeri trilyonlarca dolardı. iki bin otuzda Dünya Birleşmiş Uzay Konseyi, D U B U K kuruldu. Hedef, Mars kaynaklarının sertlik almak insanlık yararına kullanılmasını organize etmek. Ancak gerçek çok farklıydı. Bu konsey, büyük şirketlerin Mars'ı sömürmesi için bir araçtı.
iki bin otuz iki yılı ise her şeyinin değiştiği sene olacaktı. Dünya Birleşmiş Uzay Konseyi, Mars kolonisine yeni bir direktif gönderdi. Olympus Mons yerleşimi bundan böyle Mars kaynaklarının çıkarılması için madencilik operasyonlarına başlayacak. Üretilen kaynakların yüzde sekseni dünyaya gönderilecek. Bu inanması güç bir emirdi. Koloniciler şok oldu. Kimseden ses çıkmadı bir süre. Sonrasında Deniz Yılmaz bir toplantı düzenledi. Arkadaşlar, biz buraya madenci olmak için gelmedik. Bunu kabul edemeyiz. Hepimiz bilim insanlarıyız, kaşifleriz. Uzun yıllar eğitimlerden geçtik. Aylin Kaya, ama Dünya Birleşmiş Uzay Konseyi'nin direktifi çok açık. Eğer dediklerini harfiyen yapmazsak finansmanları kesecekler. Her şeyden önemlisi, yiyecek sevkiyatı, ilaç sevkiyatı, hepsi durabilir. Genç mühendis Murat Demir öfkeliydi. Yani biz yedi yıldır burada ter döküyoruz, çocuklarımızı burada büyütüyoruz ve şimdi dünya bize bizim için çalışın diyor. Tartışma saatlerce sürdü. Sonunda mecburen kabul ettiler. Başka seçenekleri yoktu. Madencilik operasyonları başladı. Ağır makineler, sondaj ekipmanları, koloniciler bilimsel araştırmalardan çok madencilik yapıyordu artık. Ve işler gittikçe zorlaşıyordu. Günde on iki saat çalışma, tehlikeli koşullar, artan stres derken iki bin otuz üçte ilk ölümlü iş kazası gerçekleşti. Genç bir Çinli mühendis bir maden çöküşünde hayatını kaybetti. Koloni oldukça öfkeliydi ama dünya bu olanlara karşı kayıtsız kalıyordu. Önemsemiyordu. iki bin otuz dört yılında ikinci direktif geldi. Koloni nüfusu beş bine çıkarılacak. Yeni koloniciler, madencilik için eğitilmiş işçiler olacak. Deniz Yılmaz, bu bir koloni değil artık, bu bir maden kampı oluyor.
Ve o sırada kolonide gizli toplantılar başladı. İnsanlar fısıldamaya başladı. Bağımsızlık.
iki bin otuz dört yılının Kasım ayında bir grup kolonici gizli bir toplantı yaptı. Aralarında Deniz Yılmaz, Aylin Kaya, Murat Demir ve kırk yedi kişi daha vardı. "Arkadaşlar," dedi Deniz, "biz burada yaşıyoruz, çocuklarımız burada doğdu. Biz dünya insanı değiliz artık, biz Mars insanıyız ve Mars bizim evimiz." Aylin, "Evet, doğru söylüyorsun. Ancak bağımsızlık ilan edersek dünya nasıl tepki verir? Bizi işgal etmeye kalkarlar mı?" Murat güldü. "İşgal? Dünyadan Mars'a ordu göndermek dokuz ay sürüyor. Ve o kadar yakıt, o kadar maliyet. <laughs> İmkansız." Deniz, "İmkansız değil, zor. Ama eğer ciddiyseler her şeyi yapabilirler. Bu yüzden hazırlıklı olmalıyız." Planlar yapıldı. İlk adım, kolonideki tüm üretim tesislerini kontrol altına almak. İkinci adım, iletişim altyapısını ele geçirmek ki dünyadan gelen direktifleri filtreleyebilsinler. Üçüncü adım, bağımsızlık bildirisini hazırlamak. Ocak iki bin otuz beşte hareket başladı. Koloninin genç nesli, özellikle Mars'ta doğan çocuklar hareketi destekledi. Onlar için dünya sadece ekranlardaki bir gezegendi. Hiç görmedikleri bir yer. Mars ise tek bildikleri evdi. Ama yaşlı kuşak ikiye bölündü. Bazıları dünyaya sadık kalmak istedi. "Biz orada ailemizi bıraktık," dediler. Özlemleri gittikçe artıyordu. Koloni içinde gerginlik arttı. Küçük çatışmalar, tartışmalar, bölünmeler. Nisan iki bin otuz beşte kritik an geldi. Dünya Birleşmiş Uzay Konseyi Mars'a yeni bir müdür atadı. Colonel Richard Hawthorne, eski A B D Ordu Komutanı. Görevi, kolonideki verimliliği artırmak. Ama herkes biliyordu ki gerçek görevi, isyan hareketini bastırmak. Hawthorne, Mayıs'ta Mars'a vardı. İlk iş, Deniz Yılmaz'ı komutanlıktan almak oldu. "Bay Yılmaz," dedi Hawthorne soğuk bir şekilde. "Siz artık koloni komutanı değilsiniz. Ben buranın yeni yöneticisiyim. Emirlerim açık ve net. Madencilik operasyonları yüzde iki yüz artacak. İtiraz eden olursa o kişi dünyaya geri gönderilecek." Deniz, "Sizin burada dünyadaki askeri otoriteniz yok. Burası dünya değil. İstediğinizi yapamazsınız." "Siz hiçsiniz," Hawthorne bağırdı. "Siz dünyanın malısınız. Her ekipman, her modül, her nefes aldığınız oksijen dünyanın parasıyla buraya geldi. Ve şimdi borcunuzu ödeme zamanı." O gece Deniz Yılmaz son kararı verdi. Bağımsızlık. Başka çareleri yoktu.
on beş Ağustos iki bin otuz beş. Mars'ın kızıl gökyüzü altında, Olympus Mons kolonisinin merkez meydanında sekiz yüz elli kolonici bir araya geldi.
Deniz Yılmaz bir platformda durdu. Elinde bir belge vardı. Dünyaya canlı yayında konuşacaktı ama dünyadan izin almamıştı. İletişim sistemlerini ele geçirmişlerdi. Deniz mikrofona konuşmaya başladı. Dünyadaki insanlara, hükümetlere, şirketlere sesleniyorum. Benim adım Deniz Yılmaz. Mars Olympus Mons kolonisinin halkı adına konuşuyorum. Bundan on yıl önce biz buraya bir rüyayla geldik. İnsanlığın geleceğini inşa etmek için. Ama siz bizi köleler haline getirdiniz. Siz çocuklarımızı madenlerde çalıştırdınız. Siz Mars'ı bir sömürge yaptınız. Anlaşmamız bu şekilde değildi. Artık yeter. Bugün on beş Ağustos iki bin otuz beş biz Mars Cumhuriyeti'ni ilan ediyoruz. Artık dünyanın bir kolonisi değiliz. Biz özgür bir halkız ve Mars bizim evimizdir. Biz kimseyle savaş istemiyoruz. Ama eğer bizi durdurmaya çalışırsanız kendimizi sonuna kadar savunacağız. Bu, insanlığın ilk uzay savaşı olacak. Hiçbir şekilde geri adım atmayacağımızdan emin olabilirsiniz. Mars özgürdür. Yaşasın Mars Cumhuriyeti! Koloniciler tezahürat yaptı. Türk bayrağı, Amerikan bayrağı, Çin bayrağı indirildi. Onun yerine yeni bir bayrak dikildi. Mars Cumhuriyeti bayrağı. Kızıl zemin üzerinde iki mavi daire, Phobos ve Deimos uydularını temsilen. Ama dünyadan anında tepki geldi.
Dünya Birleşmiş Uzay Konseyi acil toplantı yaptı. A B D, Çin, Rusya, Avrupa Birliği, Türkiye. Hepsi masadaydı. Amerikan delegisi, bu kabul edilemez. Mars'taki kaynaklar insanlığın ortak malıdır. Bağımsızlık ilan edemezler. Çin delegisi, biz oraya trilyonlarca dolar yatırdık. O koloni bizim. Kim oluyor bu insanlar? Türk delegisi, Dışişleri Bakanı Elif Arslan. Ama unutmayın, oradaki sekiz yüz elli kişiden yüz yirmisi Türk vatandaşı. Eğer askeri müdahale yaparsanız bu bir savaş suçudur. Temkinli yaklaşmalı ve barışçıl olmalıyız. Tartışmalar saatlerce sürdü. Sonunda karar verildi. Mars Cumhuriyeti tanınmıyor. Ekonomik ambargo uygulanacak. Tüm sevkiyatlar durdurulacak. Eğer otuz gün içinde teslim olmazlarsa askeri müdahale düşünülecek. Ambargo başladı. Artık Mars'a gıda, ilaç, yedek parça gönderilmiyordu. Ama Mars kolonicileri hazırlıklarını yapmıştı. Üç yıldır dünyadan gizli stok yapmışlardı. Seraları geliştirmişlerdi. Kendi ilaçlarını üretmeye başlamışlardı. Biz bu stoklarla otuz gün değil, üç yıl dayanabiliriz, dedi Aylin Kaya.
Ama asıl tehlike askeri müdahaleydi. otuz gün geçti. Mars Cumhuriyeti teslim olmadı ve on beş Eylül iki bin otuz beşte Dünya harekete geçti. Dünya Birleşmiş Uzay Konseyi askeri müdahale filosu fırlatıldı. altı uzay gemisi, üç yüz asker, ağır silahlar. Hedef, Mars'ı geri almak. Ama yolculuk dokuz ay sürecekti. Mars Cumhuriyeti'nin dokuz savaşa hazırlığı için dokuz ayı daha vardı.
Mars kolonicileri dokuz ayı en iyi şekilde kullandı. Murat Demir savunma sistemlerini tasarladı. "Bizim silahımız yok" dedi. Ama Mars'ın kendisi bir silahtır. Ne demek istiyordu? Mars'ın atmosferi ince. Gelen gemiler iniş sırasında çok hassastır. Küçük bir müdahale felaketle sonuçlanabilir. Murat, Mars'ın yörüngesine uzay mayınları yerleştirdi. Aslında sadece eski uydu enkazı ama yeterince hızlıysa gemilere zarar verebilirdi. Aylin Kaya gıda üretimini yüzde üç yüz artırdı. Uzun bir kuşatma olabilir, aç kalmayacağız. Deniz Yılmaz milisleri eğitti. Koloniciler asker değildi ama Mars'ı biliyorlardı ve Mars onların en büyük avantajıydı. dokuz ay geçti, artık tamamen hazırdılar. Haziran iki bin otuz altı. Dünya filosu Mars yörüngesine ulaştı.
on sekiz Haziran iki bin otuz altı. Sabah saatlerinde Dünya filosu Mars yörüngesine girdi. Komutan Mars kolonisine son bir mesaj gönderdi. Mars Olympus Mons kolonisi, size son bir şans veriyoruz. Teslim olun, aksi takdirde güç kullanacağız. Deniz Yılmaz'ın cevabı netti. Mars özgürdür. Asla teslim olmayacağız. Her şeyi göze aldık. Geri dönün. Bunun üzerine Dünya filosu iniş operasyonuna başladı. Ama Murat'ın uzay mayınları devredeydi. Büyük bir gürültüyle ilk gemi enkaz parçasına çarptı. Motor hasar gördü, gemi kontrolden çıktı ve Mars atmosferinde yandı. elli asker bir anda öldü. İkinci ve üçüncü gemi dikkatli iniş yaptı. Olympus Mons'tan iki yüz kilometre uzağa güvenli bir bölgeye indiler. Kara Savaşı başlıyordu. Dünya askerleri zırhlı Mars araçlarıyla koloniye doğru ilerlemeye başladı. Ama Mars arazisi zorlu, toz fırtınaları, kraterler, kayalık alanlar. Mars kolonicileri geri çekilme taktiği kullandı. Pusu kurdular. Yerel araziyi kullandılar.
İlk çatışma Olympus Mons'un eteklerinde gerçekleşti. iki yüz dünya askerine karşı seksen Mars milisi. Çatışma üç saat sürdü. on iki dünya askeri öldü. Mars tarafında üç kayıp. Ama dünya daha fazla asker getiriyordu. İkinci dalga geliyordu. Ancak o sırada dünyada beklenmedik bir şey oldu. Mars Cumhuriyeti'nin bağımsızlık mücadelesi dünya çapında milyonlarca insanı etkiledi. Protestolar her yere yayılmaya başladı. Mars halkını yalnız bırakmayın. Onlar özgürlük için savaşıyor. Biz de Mars'la birlikteyiz. Türkiye'nin çeşitli yerlerinde, özellikle de İstanbul Taksim Meydanı'nda beş yüz bin kişi toplandı. Mars Cumhuriyeti'ni tanıyın diye bağırdılar. Amerika'da Silikon Vadisi teknoloji şirketleri, Dünya Birleşmiş Uzay Konseyi'ne karşı çıktı. Mars'a askeri müdahale yapılamaz. Biz diplomatik çözüm istiyoruz. Derhal bu hatadan geri dönün. Dünya bölündü. Hükümetler halkın baskısı altındaydı. Ve sonunda üç Temmuz iki bin otuz altıda Türkiye Cumhuriyeti tarihi bir karar verdi. Türkiye, Mars Cumhuriyeti'ni tanıdığını ilan ediyor ve Dünya Birleşmiş Uzay Konseyi askeri operasyonundan çekiliyor. Böylece Mars Cumhuriyeti'ni ilk tanıyan ülke Türkiye oldu. Ardından Brezilya, Hindistan, Güney Afrika, birer birer ülkeler Mars Cumhuriyeti'ni tanıdı. Dünya Birleşmiş Uzay Konseyi'nde yavaş yavaş çatlaklar başlamıştı. Artık çöküyordu.
on beş Ağustos iki bin otuz altı, Bağımsızlığın birinci yıl dönümü. Dünya Birleşmiş Uzay Konseyi, Mars'tan askerlerini tamamen geri çekti. Savaş bitti. Mars Cumhuriyeti kazandı. Ama kayıplar ağırdı. altmış yedi kolonici, yüz seksen dokuz dünya askeri hayatını kaybetmişti. Deniz Yılmaz, barış görüşmelerinde dünya delegeleriyle yüz yüze geldi. "Biz sizinle artık düşman olmak istemiyoruz" dedi. "Ama köleniz de olmayacağız. Mars, özgür bir dünya. Ve biz, insanlığın geleceği için çalışmaya devam edeceğiz." Anlaşma imzalandı. Mars Dünya Anlaşması. bir. Mars Cumhuriyeti bağımsız bir devlet olarak tanınır. iki. Mars kaynaklarının yüzde yirmisini dünyaya ticari olarak satacak. üç. Dünya, Mars'a teknoloji ve bilimsel destek sağlayacak. dört. İki gezegen arasında serbest ticaret ve iletişim olacak. beş. Gelecekte başka gezegenlerde koloniler kurulursa özerklik hakları olacak.
on dört yıl sonra. iki bin elli yılı. Mars Cumhuriyeti on beşinci yıl dönümünü kutluyor. Nüfus elli bine ulaştı. Şimdi Mars'ta şehirler var. Üniversiteler, fabrikalar, parklar. Arda Yılmaz, Mars'ta doğan ilk çocuk. Artık yirmi iki yaşında. Ve o, Mars'ın ilk üniversitesinden mezun oldu. Mesleği uzay hukuku. "Babam haklıydı," diyor Arda. "Özgürlük gerekirse uğrunda savaşarak kazanılır. Ve biz kazandık." Ama hikaye burada bitmiyor. Çünkü şimdi yeni haberler var. Jüpiter'in uydusu Europa'da kurulan koloni bağımsızlık ilan etmek istiyor. Tarih tekerrür ediyor. Belki de insanlık her yeni dünyada yeni bir özgürlük savaşı verecek. Belki de bu evrimin doğası.
Deniz Yılmaz, yaşlı ve yorgun, Mars'ın gün batımını izliyor. Kızıl gökyüzü iki uydu, Phobos ve Deimos yukarıda parlıyor. Torunu Arda yanına geliyor. "Dede, sen pişman mısın savaştan?" Deniz gülümsüyor. "Hayır. Çünkü sen özgür bir dünyada doğdun. Benim için bu yeterli." Arda gökyüzüne bakıyor. "Dede, biliyor musun? Europa kolonisi de bağımsızlık ilan edecekmiş." Deniz, "Biliyorum. Ve bu sefer biz onları destekleyeceğiz. Çünkü şimdi biz anlıyoruz. Özgürlük hak edilir, verilmez." Kamera yavaşça uzaklaşıyor. Mars, kızıl ve güzel. Üzerinde bir bayrak dalgalanıyor. Mars Cumhuriyeti. Ve uzayda, başka dünyalarda, başka bayraklar dalgalanmayı bekliyor. İnsanlık büyüyor ve her yeni dünya yeni bir özgürlük hikayesi yazıyor.
Bu tarz hikayelerin devamını istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca ilerleyen bölümlerde hikaye önerileriniz için yorumlarda buluşalım lütfen.